Cüneyt Bey, nasıl buldunuz Tekman'ın balını?
Bugüne kadar yediklerim bal değilmiş diyecek kadar mükemmel bir bal tattım. Burada bunu yapan aileye, aile işletmesi burası. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Hak, hukuk, adalet dediğimiz şey var ya balda. Balda maalesef bu yok ya. İşte burada var. Erzurum Tekman.
Teşekkür.
Erzurum Tekman ne köydü burası?
Geçit.
Geçit köyü. Balın ağ babası, balın anası.
Çok sağ olun.
Ben çok samimi söylüyorum. Mal meydanda, kovanlar meydanda, doğa meydanda. E, e gerisi vicdan. Buradaki vicdanlı insanların aile şirketinin, aile şirketi fabrika değil. Üretmiş oldukları bal, rengiyle, kokusuyla, duruşuyla bugüne kadar yediğim ki altmış üç yaşındayım ha. Yani öyle az yaşamadım ben ona göre. <laughs> Az bal tatmadım ha ona göre. Ama bütün yüreğimle kutluyorum bu aile işletmesini. Bu güzel köyde bu bal ürettikleri işte biraz vicdanlı, biraz insana saygı, biraz doğaya saygı, ee, biraz da emeğe saygı olunca bu insanlar da bunun farkındalar ve bu malı, bu ürünü ona, ona göre üretiyorlar. Ve onun için gerçekten yediğim en mükemmel baldı. İşte bal, bu bal, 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 şifa, bal, ilaç, bal.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Şunu ilave edeyim. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette size arıları, arıları size ilaç yapsın diye yarattık ayetini unutmasınlar. Bu şekilde yapılan baldan bahsediyor tabii ki Kur'an-ı Kerim. Onun için bu bal gerçekten şifa. Şifa.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.